Tufan! Tufan!
Ne oluyor ya?
Oğlum ne oluyor?
Civan! Civan!
Ne oluyor oğlum?
Sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın lan?
Civan oğlum ne oluyor?
Ne yapmışım oğlum?
Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Sen benim karımın canını nasıl alırsın lan? Ya sen nasıl yaparsın böyle bir şey? Dede!
Ne oluyor? Kapatma, dur dur dur. Bir şey yok.
Seni öldürürüm.
Kendine gel, ne diyorsun?
Bak seni öldürürüm. Civan aç kapıyı!
Kapı çalıyor. Kim bu ya bu saatte?
Ne yaptın çabuk söyle. Biz de ona göre hesabımızı.
Polis geldi. Bir dakika memur bey. Bir saniye. Sakin olalım.
Allah belanızı versin sizin.
Polis geldi.
Ah.
Allah'ım bu da mı gelecekti başımıza ya?
Allah kahretsin. Allah sizi kahretsin.
Sema teyze ben çok sıkıştım bir tur. Kızım.
Hadi koş koş.
Ne demek tutukladılar? Ha? Ne demek tutukladılar?